Bielsa felsefesine hoş geldiniz. Galatasaray üst üste transferleri açıkladı ve aralarında hiç tanınmayan isimler de var. Başta Emre Utkucan olmak üzere transferlerde emeği geçen herkesi tebrik ederek Galatasaray'ın son scout transferlerini gelin birlikte tanıyalım. Futbola Galatasaray tarihinin en büyük figürlerinden olan Hagi'nin kurduğu Hagi Akademi'de başlayan Cicaldau, oyunun iki yönde oynayabilen çalışkan bir oyun kurucu. Birkaç sezondur ne frikiklerden ne de kornerlerden skor üretemeyen Galatasaray'a azımsanmayacak derecede katkı sağlayacaktır. Hiç fena bir şutör olmayan Cicaldau'nun en önemli özelliği ceza sahasına yaptığı koşular. Bu özellik Fatih Terim'in elini güçlendirecektir. Dikkatli takipçilerimiz hatırlayacaktır ki Fatih Terim geçen sezonun bir bölümünde sırf ceza sahası koşusu yapıyor diye Emre Akbaba'yı oynatmıştı. Cicaldau hocanın bu talimatını layığıyla yerine getirirken Emre Akbaba'dan farklı olarak topsuz oyunda takımı eksik bırakacak bir oyuncu değil. doksan altı iki bin arası takıma çok şiddetli pres yaptıran Fatih Hoca son döneminde yaşlı bir kadroya sahip olduğundan presten feragat etmek zorunda kalmıştı. Finansal fair play'in bitmesiyle daha rahat harcama yapan ve takımı gençleştirmek isteyen Galatasaray'da hoca tekrardan yoğun bir pres oyunu oynatacaksa Cicaldau takımın pres gücünü de yukarı çekecektir. Verilen bonservis euro kuruna bakınca biraz fazlaymış gibi gözükse de Cicaldau gelecekte Galatasaray'a çok para kazandırmasını beklediğim bir isim. Gelelim diğer scout transferine. Sacha Boey. Tempolu ve hızlı bir sağ bek. Hücuma çıkmayı seven bir oyuncu Boey. Atletizmin yanında hırslı ve mücadeleci bir yapısı var. Geçtiğimiz sezon Fransa'da en az on beş maça çıkmış sağ bek oyuncular arasında maç başına top çalma, top kapma, adam geçme ve kilit pası gibi parametrelerde en iyilerden oldu. Özellikle Süper Lig için iyi bir savunmacı olan Boey, Yedlin'e göre daha dengeli bir bek olduğu için Galatasaray savunmasını rahatlatacaktır. Yalnızca bir milyon euroya alınan Sacha Boey, gelecekte bu paradan çok daha fazlasını Galatasaray'a kazandıracaktır. Galatasaray transferde hareketli saatler geçiriyor, bu bilinen bir gerçek. Ama eminim ki ilk duyduğunuzda şaşırdığınız bir transfer oldu Berkan Kutlu transferi. Altyapı eğitimini İsviçre'de alan Berkan'ı geçtiğimiz sezon Alanyaspor'a gelene kadar hiçbirimiz tanımıyorduk. Ama kendisini bize öyle bir tanıttı ki unutmamız biraz zor oldu. Siopis'ten formayı aldıktan sonra bırakmayan Berkan çok soğukkanlı bir oyuncu. Çağdaş Ataol'un defansif orta sahada kullandığı ve tam olarak istediği verimi aldı. İyi bir pasör olan Berkan, Galatasaray'ın oyununa uygun bir isim. Aynı zamanda dayanıklılığıyla ben onu Taylan Antalyalı'ya benzetiyorum. Top kontrolü de bir defansif orta saha için çok önemli ve Berkan bu özelliğe de sahip. Galatasaray geçtiğimiz sezonda Taylan'ın kaçırdığı maçlarda Etebo'yu savunma önünde oynatmış ancak pas kalitesi anlamında sorunlar yaşamıştı. Berkan Kutlu'nun savunma önünde oynamasıyla sarı kırmızılılar pas kalitesi açısından da büyük sorunlar yaşamayacaktır. Fatih Hoca'nın savunma önünde uzun boylu orta saha sevdiği bilinen bir gerçek. bir seksen altı boyuyla Berkan bu yönden de hocanın yüzünü güldürüyor. Onun için en uygun rol ise derin oyun kuruculuk. Berkan'ı özel kılan şey her şeyi azar azar yapabilmesi. Onun yapabildiklerinden çok yapamadıklarına baksak sanırım daha kolay olacak. Berkan'ın eksik olduğu noktalardan birisi pozisyon alması. Geldiğinden beri dört bir dört bir dizilişinden neredeyse hiç vazgeçmeyen Fatih Hoca'nın onu eğitirken en çok önem vermesi gereken şey pozisyon alma. Peki Berkan şu an bu eksikliği nasıl mı kapatıyor? Hemen söyleyeyim, hızıyla. Hiç fena bir hızı olmayan Berkan'ın eksilerinden bir diğeri ise topla birlikte hızlanamaması.
Yani dribbling becerisi. Skill videolarında driblinglerine rastlayanlarınız olmuştur ancak sezon geneline bakınca Berkan ligin en az dribbling yapan oyuncularından biri. Berkan'ın eksik olduğunu düşündüğüm son özelliği ise skorerliği. Eğer Fatih Hoca onu merkez orta sahada kullanırsa skor katkısı alması biraz zor. Genel hatlarıyla baktığımız zaman Berkan'ın iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Daha yirmi üç yaşında olan Berkan, ona ödenen bonservis bedelini gelecekte transfer yaparak da çıkarabilir. Kalmayı tercih edip Galatasaray efsanesi olarak da. Ancak unutmamak gerekir ki Cicaldau da, Boey da, Berkan da daha genç ve gelişecek oyuncular. Bizi izleyen Galatasaray taraftarlarından ricamız, kötü oynadıkları bir maçtan sonra onları sosyal medyada linç etmeyin. Unutmayın ki futbolcular robot değil. Onlar da insan, aileleri, arkadaşları ve en önemlisi senin benim gibi duyguları var. Ve son olarak Patrick Van Aanholt. iki bin yedi yılında P S V altyapısından Chelsea altyapısına transfer olan Hollandalı sol bek, alt yaş kategorilerinde birkaç yıl geçirdikten sonra iki bin on dört iki bin on beş sezonuna kadar sırasıyla Coventry, Newcastle United, Leicester City, Wigan Athletic ve Vitesse'ye kiralandı. iki bin on dört iki bin on beş sezonu başında iki milyon euroya Sunderland'in yolunu tutan Van Aanholt, sergilediği başarılı performansla Ocak iki bin on yedide on milyon euroya Crystal Palace'ın yolunu tuttu. Çok hızlı bir oyuncu olan Van Aanholt, üçlü savunmaya daha uygun olsa da dörtlü savunma geçmiş olan bir bek. Hücuma katılmayı çok seven Van Aanholt'un pek de iyi bir ortacı olduğu söylenemez. üç sene boyunca senede bir nokta yedi milyon euro kazanacak olan Hollandalı bu dört isim arasında içime sinmeyen tek transfer diyebilirim. otuz bir yaşında olan bir oyuncuya üç sene kontrat vermek biraz kafa karıştırıcı olsa da bonservis bedeli ödenmeden transfer edilmesi olumlu detaylardan biri. Umuyorum ki Van Aanholt beni haksız çıkarır ve gereken katkıyı sağlar. Bielsa felsefesinden bugünlük bu kadar. Sonraki içeriklerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.